Herkese merhaba. Bir canlı yayında daha beraberiz arkadaşlar. Herkese hayırlı cumartesileri diyeyim. Ve burada arkadaşlar kedilerimden başlayayım. Şu an canlı yayınıma elinde telefonları olanlar katılmalarını beklerim. Böyle serbest uyuyorlar. Yatmışlar arkadaşlar. Diğerleri nereye gitti? Onlar daha bir tanesi de şu yer buldu. Onu göstereyim. Bu arada Edirne aşırı derece sıcak. Edirne Elçili Köyü'nden herkese selamlar. Almanya'daki vatandaşlarımıza da çok çok selam ediyorum ve büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum ve Trabzon'a selamlar, Amerika'ya selamlar. Amerika'daki kardeşime çok çok selamlar gönderiyorum. Burada oğlum da havuzu doldurup evin önüne koydum arkadaşlar. Aşırı derece sıcak, ne yapacağımızı bilemiyoruz. İçeri çıkıyoruz, içerisi sıcak, dışarı çıkıyoruz, dışarısı sıcak. Bu arada çiçeklerim de kurumuş. Onları da şu an sulayacağım arkadaşlar. Şimdi çok sıcak sulamayayım. Onların suya çok sıcak havada suladığım zaman çiçeklerime zararı var. Onlar da çok güzel gelişti arkadaşlar. Çok beklediğim bir çiçeğim vardı. O da açtı. Bakın rengi de çok güzel. Toz pembe. O da güzel açtı. Ve bu çiçeğim çok güzel. Beklediğim sardunyalarım da bunlar arkadaşlar. Renkleri. Şu kanalişkolarım açmadı. Çok büyüdü. Geliştiler ama daha açmadı. Bunlar öyle. Burada gelin dağcı. O çok güzel. Bakın arka tarafa koydum onu böyle. Gölgede büyüyor duvarın dibinde. Onun rengi çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben onu size. Bak. Evet. Bu da açtı. En çok istediğim bir beyaz çiçeğim var, yoktu bende arkadaşlar. Geçen de bir arkadaşa gittim, bana beyaz çiçeğini verdi ama daha bende çok şey böyle yeni. Onu biraz bakacağım böyle. Evet. Onu şöyle arka tarafa alayım onu arkadaşlar. Oradan o da hemen rengini değiştirdi. Bunu biraz o bana verdi ama biraz bakımsız. Ben bunu keseceğim arkadaşlar, dallarını. Şey yapacağım onu. Yeniden onu kökünden getireceğim onu. Daha güzel olacak. Şu toz pembe olan bu çok güzel oldu bu. Bu geçti zaten. Geçiyor artık. Açmış da geçti.
Şöyle bunların yeri sabah güneşini görüyor arkadaşlar. Tekrar akşam güneşini görmüyor. Eski kerpiç evlerin önüne koyduğum için burada onların bu evin onlara çok faydası var. Serin yerde olmaları gerekiyor. Üzerinde zaten böyle gördüğünüz gibi vişne ağacım var. Ondan sonra bir tane de asmam var orada. Yapamadım. Onun da çatısının şeyini yapacaktım. Bu arada leylek havada, bakalım görebilir misiniz? Size göstereyim. Çok güzel uçuyor. Leylekler de artık bak bize doğru geldi arkadaşlar. Buradan bakalım görebilir miyim? Şu anda uzakta olduğu için pek görünmüyor. Evet. Şöyle yavaş yavaş çiçeklerimden başladım arkadaşlar. Kedilerimden. Kediler kaçacak yer arıyor sıcakta zaten. Bunalmış hayvancıklarım. Ne yapacağımı şaşırdım onlara. Bu arada bu çam çiçeğim de çok güzel oldu. O da böyle büyüdü, gelişti. Şöyle yavaş yavaş ben hamağa doğru gideyim.
Bak bir yere saldırdım.
Şu anda rüzgar var. Hafif bir rüzgar esiyor şu anda. Oturduğum yer benim burası zaten. Hep buraya kaçıyorum. Buradan bu ağaçların altından. Hele Edirne yanıyor sıcaktan. Edirne'de durulacak gibi değil. Millet kendini köylerdeki evlere atıyor arkadaşlar. Burada da çivcivlerimi göstereyim size ama maalesef ayrı çivcivlerim vardı. Manika kanalıma selamlar. Aleyküm selam Manika kanal. Nasılsın canım? Merhaba. Çok iyiyim. Seni sormalı. Sizler nasılsınız canım benim diyeyim. Hoş bulduk demiş. Şöyle yüzümü de göstereyim sana arkadaşım. Ben her zaman videolarına bakmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar arkadaşım. Ama bazen şeyden dolayı internetlerde bir sıkıntı olduğu için biz de arada bir o zaman hemen dönemiyorum kanallarınıza. Sen nasılsın? Ne iş yapıyorsun? Buradan Azerbaycan'a çok çok selamlar. Kardeş ülkemiz. Biraz Türkçe'ye çevirebiliyorsun. Bu arada çocuğa diyeyim de kamerayı yüzüme çevirsin. Çınar! Bana kamerayı çevirir misin? Oğlumdan yardım alıyorum. Çok şükür demiş, iyiyim. Allah daha iyi etsin arkadaşım. Daha iyi olun.
Gelip bana de, şey yüzüme çevirirtir misin bana? Çarpı mı? Çarpı mı? Onu beceremiyorum işte. Sen gel yap onu. Çok şükür demiş, iyiyim. Vallahi sizin gel çevir onu. Sizin oralarda havalar nasıl gidiyor? Ben de canlı yayın açıyorum. Saatlerimi hala dolduramıyorum. Peki canım benim, abone sayını doldurdun mu? Canlı saatleri uzatmışlar artık. O bizim ben açtığım zaman 2000'di. Şimdi 3000 oldu arkadaşım. Ne kadar açığın kaldı? Canlı yayın ha, 4000 oldu diyor oğlan şimdi.
4000. 4000 süre.
Tamam.
Dur. Evet. Burası. Evet.
Ha. 4000 oldu diyor oğlan. Tabii ki şimdi daha zorlaştı.
Bak. Şuradan basınca çeviriyor. Tekrar önüne çeviriyor.
Tamam. Ha, orayı diyeceksin. Madem teşekkür ederim. Oğlum geldi de bunu açtı. Arkadaşım bizdeyken kaç dakikadı bizdeyken Aykut? Şey Çınar? Bizde bindi. Aa, ki yeri de abone de dolmadı. Abone sayının da kısa kısa short videolardan çekiyorsan abone sayın çok çabuk dolar. Short videolardan çok abone geliyor bu arkadaşım. Short videolara devam et. Aa, sen daha 400. 400'desin arkadaşım. Eve bir açığın var. Onu bir kapatabilsen ama short video çekmeye devam et. Oradan çok çabuk abone geliyor arkadaşım. Bir de videolarını artık ne bileyim daha böyle baktın gördün az izleniyor. Abone sayın artmıyor. Videolarında da bir değişiklik yapabilirsin arkadaşım. Çünkü YouTube'un kuralları daha farklı oldu arkadaşım. İzlenme saati çok süre koymuş. Tabii ki onu doldurana çok şükür. Ama sen yeni mi açtın kanalını? Kaç ay oldu arkadaşım? Senin kaç ay oldu açalı kanalını? Bu arada bekliyorum bakalım. Telefon kimlerin elindeyse yayınıma bekliyorum arkadaşlar. Bakın hem de dışarıda size serin serin bir havada oturdum. Şöyle etrafı göstereyim size. Hep serin, rahat. İçerilerde durulmuyor ve dışarıda sürekli bahçede duruyoruz. Evet, doğru söylüyorsun. Ya olsun, sabret sabret dolar bir gün.
Aa, kanalın 5 yıllık kanalın mı arkadaşım? 5 yılda nasıl dolduramadın? O zaman sen kanalında bir değişim yap arkadaşım. Aynı videolardan devam etme. Daha farklı bir şeyler at. Rasim Anıl merhaba demiş. Rasim Anıl nasılsın? İyiyim, sen nasılsın ablacığım? Yayınıma hoş geldin. Rize'ye çok selamlar. Evet, mutlu hafta sonları dileyelim. Biz de siz, ben de sana diliyorum. Onun için dedim bu havada şurada bir canlı yayın açalım bakalım. Kimler katılır, kimler katılmaz. Sen de Allah'a emanet ol. Sana da diyeyim hayırlı tatiller. Yani tatildeyiz artık. Sizde havalar nasıl devam ediyor? Var mı bir sıkıntı? Evet, bahçem çok güzel ama bak hamağı da kendim yaptığım için yeter. Eskiden büskiden yaptık bir şeyler. Böyle gösterelim size bahçemizi. Şöyle etrafa tutayım. Kocaman bir bahçem var. Orada biberlerim var. Burada da işte ağaçlarım, bu ceviz ağaçlarım var. Çok güzel. Bunların gölgesinde oturuyorum arkadaş. Filiz Baylaş demiş. Filiz C kanalıma hoş geldin. Nasılsın Filiz? Merhaba. Merhaba canım benim. Sen nasılsın? Ama bu aralar kanalım sağlıcakla. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen de kal sağlıcakla. Allah'a emanet ol. Güle güle. Filizce paylaşım güzel bahçe. Evet. Güzel bahçe ama sıcak da çok arkadaşım. Bahçeyi her zaman sizinle paylaşıyorum. Evet. Buradayız. Benim bu ağaçlarımın altındaki gölge yetiyor bana. Çünkü bu ceviz ağaçlarımızın altı çok gölge ve çok güzel. Biz hep burada oturuyoruz. Sen nasılsın Filizciğim? Rasim alın kalın sağlıcakla demiş. Güzel bahçen iyi, sağ ol. Sen nasılsın? Biz de çok iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz arkadaşım. Bu sıralar mevlitler, düğünler Trakya'da hiç bitmez. Akşama yine bir tane nişan var. Oraya gideceğiz. Burada evler böyle toplu bir arada olduğu için hemen yürüyerek gidiyorsun. Böyle arabayla gitme şeyin yok yani. Filizciğim senin nasıl gidiyor kanalın? Sen sayın doldu. Kanalını açtın değil mi? Açık senin kanalın. Evet, yaz günü her evet ama millet şehirde ne yapsın ki? Bizim burada da çoğu şehirde oturduğu için yazın geldi herkes köylere geliyor. Çünkü Edirne'deki evlerde oturmak yazın çekilmez. Çok sıcak. Hiç Edirne'de durmanın havası yok yazın. Bu da kışın oluyor böyle karda, kışta, soğukta Filizciğim.
Evet, Rasim Anıl da demiş ki bu aralar tatil zamanı. Evet, doğru söylüyorsun. Sıcak havalarda gezelim, soğuk havalarda gireceğiz içeri. Biz gezemiyoruz maalesef. Biz köyde olduğumuz için bir yere gitme bir imkanımız yok. Zaten yaşlı kaynanam var. Başında ben varım. Bu sıralar hem de aşırı düşük ilgilenemiyorum. Düştü. Çok. Evet ya, yazın herkes kanallarının başında durmuyor ki Filizciğim. Herkes orada burada. O kanallar kışın daha çok izleniyor. Çünkü herkes evde olduğu için hani çalışmayanlar. Şimdi sıcaktan millet eline telefon alma bile istemiyor. O yüzden düşüyor arkadaş. Burada da öyle. Burada mesela Ulus Yöner iyi yayınlar demiş. Ulus Yöner hoş geldin. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar için dediğin için teşekkür ediyorum. Sen nasılsın Ulus Yöner? Evet, bütün arkadaşlarıma selamlar demiş. Aleyküm selam. Senin videolarını da izliyorum. Güzel videoların var. Paylaşımların çok güzel Ulus Bey. Ben de böyle dışarı çıktım dedim. Şu an hemen 5-10 dakika bir canlı yayın açayım bakayım dedim. İçerisi çok sıcak durulmuyor içerilerde. Köyde olsa aynı şekilde ama bahçe rahat. Allah daha iyilik versin. Bizler de çok iyiyiz. Çok şükür, Allah'a şükür. Bizler de iyiyiz. Yok bir yaramazlık. Böyle devam edip gidiyoruz. Evet demiş, köy güzel görünüyor. Evet, bizim köyümüz çok güzel. Düz arazi. Böyle şey değil. Hiç yamaç yeri yok burada. Çok güzel. Yollarımız çok güzel. Yani şeyimiz bizim oturduğumuz Elçili köyü çok güzel. Tabii ki başka köyler de var ama biz böyle tam havada kalan bir yerdeyiz. Burası çok rahat. Böyle sıkıntı yok. Dün tam 42 dereceydi burada sıcaklık. Evvelisi gün biliyorsunuz canlı yayın yapmıştım. Yangın çıkmıştı. Onu çok şükür anında müdahale ettiler ve itfaiye geldi traktörlerle. Bir de havanın rüzgar olmadığı bizi çok korudu. Filizce demiş paylaşım güle güle demiş.
Ondan sonra bizi o şeyi korudu. Ayçiçek tarlası vardı. Yangın oraya kadar gelmiş. Yangın orada durdu. Bir de o ayçiçek tarlasının çok faydası oldu. Onun için çok şükür böyle bir kısa atlattık. Çünkü yangının çıkma sebebi de şeyden dolayı olmuş. Palya makinesi şey yapmış. Kıvılcım atmış palyaları bağlarken. Onun için Allah korudu. Allah herkesi vallahi zaten bize uyarı verildi. Biz evlerde dış bahçelerimizde hiç ateş yakamıyoruz, dışarıdaki ateşlerimizi. Tehlikeden dolayı herkesten için. Biz içeride tüpleri kullanıyoruz. Şu anda bahçesinde olan bile ateşini yakamıyor, yasak. Allah korudu bizi de hem de ne korudu. Allah herkesi korusun vallahi. Bütün yerleri korusun ama bazen yerlerdeki orman yangınlarını onlar bile bile yakıyorlar bence. Böyle durup dururken çıkmaz onlar. Hep böyle deniz kenarları, hep ne bileyim hep iyi yerlerde yangın çıkıyor. Böyle sıradan yerlerde yangın çıkmıyor. Onun da bir sebebi var. Onlar bile bile yakıyorlar herhalde. Bizim burada mesela adam balya bağlarken yangın çıkmış. Onu bile bile yapmamış ki, onun elinde değil. Ulus nedense hep iyi yerleri yanıyor Filiz. Şeyleri yanmıyor böyle. Hani normal bir yol geçmeyen, kuş sadece kuşların uğradığı bir orman yanmıyor. Nedense hep yol geçen yerler, deniz kenarları, böyle pahalı yerler, hep oralarda yangın çıkıyor. Evet, dikkat etmek lazım Ulus Bey de dikkat etmiyorlar işte. Yani çoğu kişilerin amacı ne onu bilemiyoruz ama tabii ki bizim burada herkes duyarlı, dikkat etmeye çalışıyorlar. Yani bütün köylerde anons verildi. Bu Edirne'nin her yerinde anons verildi. Ara ara uyarı yapıyorlar zaten. Sık sık mesela diyor şunu şunu yapmayın. Erkekler malum kahvede beyler sigara filan hep dikkat ediyorlar. Herkes birer tane teneke koydu oraya, içini su dolduruyorlar. Herkes içerisine atıyor şeyi. Yaktığı izmaritleri. Bitti mi içine atıyor. Her ihtimale karşı. Bunu herkesin de yapmasını tavsiye ederim. Mesela barklarda su şey değil de su dolu şeyler koyacaksın oraya. Tenekeler ya da su koyu bir demir kap. Onun içerisine herkes atacak elindekini. O kafelerin kenarlarındakiler, kahveleri olanlar. Herkes su dolu denegesini oraya koyacak. Herkes kalksın elindekini gitsin içine atsın. Onu söndüreyim deyip de bir kenara atarsa olmaz öyle. Ondan emin olamazsın. Ya arkadan hani söndü diye de sönmese de kalkar bir yangın çıkarsa. Maddi şeyini kenara koy. Herkesin şeyi burada alanlar evlerde bir arada olduğu için Allah yani muhafaza. Bizim burada öyle herkes dikkat ediyor. Yani gene gene yapmalarını tabii ki herkes şey yapsın. Önlemini alsın. Bak hayvanlara su koyuyorum yola. İnanır mısın böyle yol kenarlarına. O su kaynıyor bile. O zavallı kedicikler, o köpekler orada gölge olmadığı için o suyu bile içemiyorlar.
Evet, sigara sağlığa zararlı da onun bilene. Sigara içenler onu düşünmüyor işte. Cebini de düşünmüyor, şeyini de düşünmüyor. Yani masrafını da düşünmüyor. Tabii doğru söylüyorsun. Kıvılcım uçabilir hem de ne uçabilir. Onu sen gel de anlat. Adam orada bir kusur yaptı mı yaptın mı diyecek. Hiç ses etmez, oradan bakar. Yardım eder ama kendi çıkardığını da söylemez şey Ulus Bey. Evet. Doğru söylüyorsun Filizciğim. Yani bunu bilene. Biz gene gene uyarıyoruz. Herkese söylüyorum böyle. Yani herkes su alamasa da hayvancıklara yol kenarlarına koyalım diye gidersin, orada çeşmeler var. Doldurursun çeşmeden, koyarsın iki şişe su bırakırsın. Mesela burada çeşmeler kesiliyor ara gere. E, susuz da kalabiliyoruz ama tabii ki biz önlem alıyoruz. Suyumuzu doldurup koyuyoruz da başkaları mesela ansızın kesildi çeşmesi. O da alıp kenara da koyamadı. Ne yapsın? Yani şu yaz günü ne olursa olsun suyu bahçenin bir kenarında dolu olacak. Evin içinde de evin dışında da herkes fıçısını doldurup, yani elinde ne imkanı varsa, fıçısı da yoksa 5 kiloluk suları doldursun koysun. Onun bile o saatte ne kadar bir faydası olur. Herkes bahçesinin köşesine doldursun, sularını koysun. Evinin yanına, ne bileyim, zaten ben mesela tavuklarım var, hiç onları susuz bırakmıyorum ve sürekli su koyuyorum oraya. Esasında yani bu kahve gibi yerler, bar gibi, ne bileyim böyle, mesela bu gece düğün var. Düğünde herkes çok dikkatli olacak. Orada herkes oynayacak, herkes sigara içiyor, şey içiyor, gelen misafir var, içme de diyemezsin. Hele bu geceki her şeylerde, bu düğünlerde, mevlütlerde çok dikkat etmeleri lazım. Orada sık sık uyarılar bence. Evet, Filiz C'ye demiş abone olayım. Bak birbirinize hemen destek olun. Abone olmayanlar olsun. Ben hep canlı yayında doldurdum saatimi. Canlı yayınımı çok paylaştılar. Bir de biliyorsunuz beni burada Edirne haber yapmış. Yani örnek olarak seçildim tabii. Eve gelip benim çekimimi yapmışlar. Ben zaten A Haber'de programı yayınlamışlar. Oradan bana bir gecede abone sayım hemen benim oradan doldu. Herkes destek oldu. Sabahleyin bir kalktım, gözümü açtım, inanamadım. Bir kere baktım, bir daha baktım. İzlenme saatimi doldurmuştum, tek abone sayıda eksik kalmıştım. Onu da habercilerin sayesinde onu da doldurdum. Ve hemen kanalımı şey etmeye şey yaptılar.
Evet, ne desek boş. Doğru söylüyorsun. Şu anda öğlen okunuyor. Yani yapacak bir şey yok. Herkes aklından bulsun. Yaz geldi mi çoluğunu, küçük çocuğu olan çocuğunu uyandırsın. Ya işte kısa bir şey yapmışlar öyle. Ben ondan 2 yıl önce de yine çıktım. Edirne Televizyonu bu köye geldi. Ansızın bana gelmişler. Ben de bir çekim yapmışlar yine. İkinci sefer işte geçen yılda bu yazdığım, çektiğim videolardan dolayı onların dikkatini çekmiş. Ondan sonra patates yetiştiriyordum çuvalda. Beni aradılar. Seni haber yapalım mı? Yani gelip belgesel olarak yapmışlar beni. İşte belgeselimi yapmışlar. Geldiler çekim o gün işte gazeteleri falan bütün Edirne gazetelerinin hepsine yayınlamışlar. Sonra belgeselim de bir gece A Haber'e vermişler. A Haber'de televizyonda A Haber'de çıkmış benim videom. Orada beni görenler hemen kanalıma destek olmuş. Sizde çoktan mı okundu öğlen? Bizde burada öğlenden 1.30'da okunuyor. Sizde kaçta okunuyor Filiz? Şimdi kendi aranızda konuşun. Sizde bir civarı mı? Evet. Eskişehir'de bir civarı. Bizim bir tam 1.30'da okunuyor şeyde, Edirne'de. Zaten oruç tutarken biz en uzun Edirne oruç tutuyor. En fazla. En son bizde açılıyor şey iftar. Herkes açıyor iftarını, yiyor, bir kenara çekiliyor. En son bizde açılıyor arkadaşım. En uzun burada yani. En uzun süre burada. Ama olsun, yine de memnunuz. Tutmuşum orada 15 saati, 2 saat daha fazla tutsam ne olacak? Benim için hiç önemi yok. 12.50 sanırım demiş. Bir tane karınca geldi bir. Ulus Yener, Ulus Bey daha doğrusu. Sizde kaçta okunuyor ezan?
Uzun değil, sabah geç kapatıyoruz. Ha. Ha evet. Bu arada şu canlı yayınımda herkese söylüyorum, videomu tekrar dönüp izleyenler herkes birer kap su alsın ve hemencecik çıksın yolların kenarlarına koysunlar. Köyde olanlar köy yollarına, şehirde olanlar şehir yollarına. Aa, biri, sizde de çok erken okunuyor. Biri 10 geçe. En geç biz. Evet arkadaşlar, kusura bakmasanız. 5 oldu. Ben şimdi akşam üzeri çıkacağım saat ikindiden sonra akşam 6-7 gibi çıkacağız oğlumla beraber köyün çıkışına, oradaki yol kenarlarına bir tane çeşme var orada, şişeleri kesip su koyacağız her taraflara. Belli mi olur oradan geçen ne bileyim bir yılan geçer, yılan su içer. Hiç belli olmaz. Bir tane gece bir hayvan çıkar. Bir sabahleyin tarla hepiniz için ne demiş? Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkür ederim. Ben de iyi günler diliyorum sana da. Sağ ol, teşekkür ederim yayınıma katıldığın için. Güle güle. Allah razı olsun. Teşekkürler. Evet, bakalım yayınıma kimler katılacak bekliyorum. İsteyenler katılabilir, istemeyenler katılmayabilir.
Bunlar anne camiye diyor. Bak burada kapatmak istersin eğer.
Tut düşüyor zaten.
Bak buraya basacaksın. Orada bir şey çıkacak. Tamam diyeceksin ona.
Tamam, bu arada ben de yayınımı kapatıyorum ve bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim.